Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu hafta sonları. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru. Yayına başlamadan hemen buradan bir korsan duyuru yapayım. Akşam çok sevgili dostum İlhan Ürkmez'le postmodern siyaset üzerine oldukça uzun bir söyleşi yapacağız. Saat 17'de başlayıp 18.30'a kadar sürecek. İlhan Bey önemli bir siyaset bilimcidir. Burada yani böyle 5-10 dakikada konuşamadığımız ama dünyanın geleceğiyle ilgili önemli gördüğümüz birçok konuyu biraz kaynatacağız. Hani meraklı olanlar varsa izleyebilirler. Faydalı olacağını düşünüyorum. Keyifli bir sohbet olacağını düşünüyorum.
Nereden izleyeceklerini de söyleyelim. Ayrıca biz aşağıya link de iliştiririz ama.
Aşağı link iliştiririz. İlhan Ürkmez'in kendi sitesinden yorum yapacağız. Orada söyleşeceğiz. Canlı yayın olacak. Yani soru da sorabilirler. O da daha keyifli olur.
Tamam.
Aşağıda link iliştiririz. İlhan Bey çok bilge bir kişidir. Geleceği anlamaya çalışan insanlarımızdan, aydınlarımızdan biridir. Gerçi son yaptığı yayında Sedef Kabaş'ı hapse attırdı ama bana da yayın teklif edince hoca dedim senin yayın yaptığın 3 gün yaşamıyor, Silivri'yi boyluyor. <laughs> Bana kastım mı var dedim.
Gitmesiniz mi acaba? Partnerimi kaybetmek istemem. <laughs> Evet, keyifli bir sohbet olacak.
<laughs>
Vakti olanlar kaçırmasın diyelim. Evet, bir taraftan Fed'in sürekli böyle şahinleştiğini, daha ne kadar şahinleşebileceğini konuşuyoruz. Fed'den şahin açıklamalar geliyor, yorumları yapılıyor ama diğer taraftan da baktığımızda gerçekten dünyanın en önemli yatırımcıları, işte Elon Musk, Buffett gibi yatırımcılar ciddi hisse senetleri alımları yapıyorlar. Tabii bu durumda da akla şu sorular geliyor diye yorumlanıyor. Fed bir tiyatro mu oynuyor? Yani tüm yaptığı enflasyon bekleyişlerini etkileyecek bir iletişim politikası yürütüp aslında böyle şahinleşmek değil de güvercin bir stratejiyle mi ilerleyecek diye yorumlarda yapılıyor. Ne dersiniz bu yorumlara, bu sorulara nasıl cevap verirsiniz?
Ya aslında biz burada çok uzun zamandır seninle konuşuyoruz. Fed'in enflasyondan çok tedirgin olduğunu, Amerikan yönetiminin enflasyondan çok tedirgin olduğunu ama enflasyonu durdurmak için yapacakları hareketlerin bir resesyona yol açacağından da korktuklarını, bir zincirleme iflaslara yol açacağından da korktuklarını. Dolayısıyla önlerindeki seçenek 40 katır mı, 40 satır mı?
Hı hı.
Siyasilerin böyle zincirleme iflaslara ve resesyona, işte işsizliğin artmasına yönelik tedbirler almaktan imtina edeceğini, kaçınacağını hepimiz biliyoruz. Ama bu enflasyonu durdurmak için de bazı parasal tedbirler almak lazım. Burada tabii sadece parasal tedbirlerden bahsetmiyoruz. Yani işte faizleri yükseltmek ve piyasadaki Dolaşımdaki dolar likiditesini azaltmak, işte varlık alımlarını son verip geri parayı toplamaktan falan da bahsetmiyoruz.
Evet.
Çünkü bir taraftan da hükümet harcamaları artıyor. Yani maliye politikaları da önemli. Mesela 800 milyar dolarlık dev bir askeri bütçe açıkladılar. İşte 1,5 trilyon dolarlık altyapı ve ekonomiyi canlandıracak harcamalar yapacaklarını açıkladılar. Şimdi sen bir taraftan gaza basarken diğer taraftan frene basarsan balataları yakarsın. Ya da motoru stop ettirirsin, yani ikisinden biri.
Evet.
Dolayısıyla çok zor bir ikilem. Bir de bunun üzerine savaş çıktı. Her türlü savaş genellikle enflasyonist etki yaratır. Çünkü savaşın getirdiği ekonomik zorluklara baş etmek için ülkeler enflasyonist tedbirlere başvurmak zorunda kalırlar Ebru. Bu yüzden bak gözlemliyoruz mesela petrol düşmüyor. Yani muazzam miktarda stratejik rezerv kullanımı açıldığı halde petrol fiyatları 100 doların altına gelemiyor. Aynı şekilde altın 1950'leri zorluyor. Yani FED ne yapacağını çok açık ve net olarak ifade etti.
Hı hı.
Ve görünüşte bu ifade sert bir tokat gibi piyasalara, son derece şahin açıklamalar. Ama ortada iki olasılık var. Ya piyasalar bunu yapabileceğine inanmıyor ya da Fed'in bir tiyatro çevirdiğini düşünüyorlar. Ya tamam bunlar böyle konuşuyorlar, işte bir şey yapacakmış gibi görünüyorlar ama aslında yapamayacaklar diyor. Şimdi benim kendi düşünceme göre, analizlerime göre Fed istese de çok radikal davranamayacak. Yani pandemiden çıkıp bu kadar borçlanan bir ekonomide doları aşırı değerlendirecek ve ekonomiyi resesyona sokacak sert bir fren işlerin rayından çıkmasına yol açabilir. Yani buzlu yolda fren yaptığın zaman şarampole yuvarlanırsın, kontrolü kaybedersin.
Evet.
Ben o yüzden hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Fed'in böyle tatlı tatlı ılımlı frenlerle bu işi zamana yayacağını ve bu zaman boyutunda da hem Amerika'da hem Avrupa'da ciddi miktarda enflasyona katlanacağını düşünüyorum. Savaş bugünkü vehametinden daha ileriye gitmezse. Bunun başka şeyleri de var, karineleri de var. Ebru, nedir bu karinelerden biri? Bu işte bu iklim değişikliğine karşı alınan tedbirler, yeşil mutabakat vesaire. Bunlar da hep enflasyonu tetikleyecek şeylerdir, dönüşümlerdir. Şimdi ama vatandaşlarımız şöyle düşünmesin. Aman işte Fed'in tedbirleri etkili olmayacak. Dolarda enflasyon çok artacak. Doların değeri Türk lirasına karşı veya Avrupa'daki işte Euro'ya karşı düşecek gibi düşünmeyin.
Yani dolar böyle paraşütle düşerken, biraz hızlıca düşerken biz kaya gibi düşüyoruz. Niye?
Evet.
Çünkü bize zaten hiçbir tedbir yok. Tedbir alacak güç yok. O yüzden sakın bu dediklerimi kimse yanlış anlayıp da aman dolar değer kaybedecek işte satayım kurtulayım falan diye de düşünmesin. Yani Türkiye'de şu anda ekonominin kontrolünü yönetim tamamen kaybetmiş vaziyette. Türk parasının değeri bir kaya gibi düşüyor. Yani sadece dolara karşı, euroya karşı değil, maydanoza karşı da düşüyor.
Evet.
Yani bir demet maydanozun 10 lira olduğu bir ekonomide işler çığırından çıkmış vaziyettedir. Hani 10 lira olması nominal olarak çok enteresan olmayabilir. Bir sene evvel 9 lira 80 kuruş olsa, bu sene 10 lira olsa yani dersin olur, bu kadar değişim olur. Ama bir sene evvel işte 1-1,5 lirayken bugün 10 lirayı görüyorsa bu çok anormal bir değişimdir. Bunu sadece arzla açıklamak mümkün değil. Ekonomik dengeler çığırından çıkmış demektir. Yani fiyat değer ilişkisi bozulmuş demektir. Ticaret bozulmuş demektir. Zaten bu hiperenflasyon dediğimiz olay da ticaretin, ekonominin dengelerini bozar. Şimdi hiperenflasyonla ilgili bir sürü tanım vardır ama yani bu tanımlardan biri işte %200'ü geçerse, bazısı %500 diyor ama ben böyle çıtalar koymayı doğru bulmuyorum. Çünkü enflasyon da diğer ülkelerdeki enflasyonla biraz doğru orantılıdır. Mesela OECD ortalamasının %10 misli kadar bir enflasyon varsa ona ben hiperenflasyon demeyi daha uygun ve daha modern bir yaklaşım buluyorum. Yani çok böyle bir baraj koymayı doğru bulmuyorum. İşin korkunç tarafı, iş hiperenflasyona gidiyor. Bu hiperenflasyon gelirleri törpülüyor. İnsanları açlığa mahkum ediyor ama işte mesela bizim Tarım Bakanı çıkıp diyor ki diyor mülteciler açlıktan şikayet ediyor mu kardeşim? Mültecilerin açlıktan şikayet edip etmediğinin konuyla bir ilgisi yok ki.
Evet.
Türk milleti açlıktan şikayet ediyor. Yani sen mültecilere iyi bakıyor olabilirsin.
Evet. Tam onu diyecektim zaten. Mülteci oldukları sürece sorun yok zaten.
Sorun yok. Yani mülteciler hastaneye gittiği zaman da sorun yaşamıyor. Dükkan açtığı zaman da sorun yaşamıyor. Onlar Allah'ın böyle seçkin kulları. Hükümetimiz onları el bebek gül bebek bakıyor. Kuş sütüyle besliyor. Neyle besliyor? Senin benim vergilerimle besliyor.
Evet.
Tamam mı? Dolayısıyla senin benim vergilerimle işte 9 milyon kişiye 90 milyar dolar para harcayınca bu sana bana enflasyon olarak dönüyor.
Evet.
Yani enflasyonun temel sebebinin iktidarların popülist harcamalarını karşılayabilmek için vergiler yetmeyince para basmaları yüzünden olduğunu bir kere herkesin biliyor olması lazım. Şimdi bunun üzerine
Hepimiz şöyle de biliyoruz zaten Murat Bey, ne zaman bankamatiğe gitsek, para çeksek gerçekten ilk defa bizim elimize geliyor. Hepsi gıcır gıcır paraları.
gıcır gıcır hatta sıcak,
Evet.
matbaanın sıcaklığını taşıyor. Şimdi zaten sorun tam da bu. Aslında Vahit Bey sorunun kaynağına değinmiş. Biz bütçe dengelerimizi tutturamadığımız için, böyle macera perest, heveskar işlere çok fazla para harcadığımız için, ki bunların önemli dilimlerinden biri milyonlarca mülteciye bakmak.
Hı hı.
Etine, budune Türkiye'nin. Yani sen 90 milyar dolar 9 milyon mülteciye bakmak gibi şeylerle övünürse bu enflasyon olarak döner. Zaten enflasyonun temel sebebi budur. Sadece bu değil işte ya, görüyoruz saraylara yapılan harcamalar, lüks uçaklar, yüzlerce arabalık konvoylar. Ben Ankara'da yaşıyorum. Yani konvoya denk geldim mi kontağı kapat bekle geçsin diye. Yani ultra lüks arabalar böyle yani 15-20 dakika önünden geçiyor.
Evet.
Konvoyun ucu bucağı yok. Bu paralar nereden çıkıyor? Senin benim cebimden çıkıyor.
Cebimizden.
Yani kimse kendi cebinden yapmıyor ki. Bunu vergi yetmiyor. Yetmez. Sadece bu değil işte, bu yap işlet devlet projeleri, hani 5 tane çok sevdiğimiz şirket var ya. Gerçi onlar 5 değil 40'mış. Bakan öyle dedi, ben onun yalancısıyım. Ya onları besleyip büyütmek için harcadığımız paralar. Yani onlara da mesela kuş sütünü eksik etmiyoruz. Ne yapıyoruz? <laughs> Amerika'daki enflasyon farkını bile veriyoruz. Yani dolar farkını değil, enflasyon farkını bile veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunlar bütçeye yetmiyor. Yetmeyince para basıyorlar hep. Para basınca da enflasyon oluyor.
Dönüp dolaşıyoruz. Olan yine biz sade vatandaşı oluyor maalesef.
Tabii. Yani olan sana bana oluyor.
Evet. Peki o zaman böylelikle kapatalım ama şunu da sormak istiyorum. Fed'in ne yapacağını konuştuk. Yani hep faiz konuşuluyor da 14'ünde Perşembe günü de bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı var. JP Morgan sabit tutacağını söyledi. Sizin öngörünüz nedir? Onu sorayım, öyle kapatalım.
Bir kere karar Merkez Bankası'nın değil, karar sarayın. Sarayın da değil, tek bir kişinin. Yani onu ben bilemem. Recep Bey sabah kalkar, o akşam uykusunu iyi almamıştır, sinirlidir, öfkelidir. Düşürün lan şu faizleri der, düşürür. Sabah kahvaltısında mutlu olmuştur.
Evet.
İşte güzel bir kahvaltı yapmıştır, keyfi yerindedir. Ya bu iş böyle olmuyor çocuklar, şu faizleri biraz yükseltin derler. Yükseltir. Yani bu iktisadi rasyoneliteyle alınmış bir karar olmadığı için bir şey söylemek mümkün değil.
Evet. Diyelim noktayı koyalım o zaman. Bugünlük görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.